Herkeslere selamlar. Ben Deniz Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Nasılsınız? Bursluluk tayfa diyelim herkese. Bu arada tüm sınıflara hitaben bu videoyu çekiyorum. Yani hangi sınıf olursan ol. Hem son bir hafta taktiklerini konuşacağız hem de sınav anı taktiklerini konuşacağız. Dolayısıyla herkese yönelik bir video olacak ve umarım faydalı da olacaktır. Bu arada bursluluk sınavından sonra 5, 6, 7, 8 ya da 9. sınıfsan eğer seninle Partikül Matematik kanalında buluşalım. Bu sezon bu 5 sınıfa birden çok güzel içeriklerimiz var. Şimdiden onun bilgisini, haberini vermiş olayım. Eğer değilsen Partikül Matematik kanalına abone olarak bu içerikleri anında takip edip izleyebilirsin. Çok güzel bir sezon gelecek. Çok güzel bir sezon yaşayacağız seninle beraber. O yüzden onu da söylemiş olayım. Değilsen abone olmayı unutma. Videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz bu arada. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle kritik haftaya girdik. Artık son bir haftamız ve dolayısıyla da bu hafta neler yapmalıyız, işte neler çözmeliyiz, nasıl geçirmeliyiz bunu konuşacağız. Ardından da sınav anı bizim için en önemlisidir. Çünkü bir seneyi 2 saatte çöp de edebiliriz. Çok da güzel de geçirebiliriz. Dolayısıyla da sınav anı daha da önemli aslında. Çünkü dediğim gibi o bir senenin birikimini o 2 saatte vermek zorundayız. Bunu da başarabilmek için sınav anı ile ilgili taktikleri bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bunlar hakkında da konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi tabii daha güzel, daha fazla içerikleri sezon içinde de yakalamak istiyorsanız yine tekrar hatırlatıyorum. Abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Son bir hafta ne yapmalıyım hocam? Hangi sınıf olursan ol. Mutlaka ama mutlaka çözmeden girmemen gereken sorular var. Çözmeden bu sınava girmeyin. O da nedir? Çıkmış sorular. Mutlaka bursluluk ile ilgili çıkmış soruları çözün. Şimdi bakın, her sınav türünde LGS olsun, TYT olsun, işte YKS, AYT hiç fark etmez. Çıkmış sorular her zaman önemlidir. Ama bursluluk için bunun öneminin daha fazla olduğunu sana söyleyebilirim. Çünkü bursluluk biraz böyle kendini de tekrar eden soru tiplerine sahip. Özellikle matematik için konuşayım. Bakıyorsun çıkmış sorulara, yani aynı kazanım bir farklı varyasyonuyla diğer sene yine çıkmış karşına. Dolayısıyla da hem bursluluk sınavının yapısını anlamak hem de tabii ki de sorulara önden hazırlanabilmek için çıkmış sorular olmazsa olmazımız. Ama burada dipnot vermek istiyorum. O da şu. Özellikle de 2021 yani bir önceki bursluluk sınavını çok iyi çalışın. Diğer soruları belki bir kere çözmen yeter ama son yılı senden en azından iki kere çözmeni istiyorum. Tabii bunları çözerken <clears throat> böyle lay lay lom çözümler değil. Ya dur ben bir şunlara çözeyim bakayım neler çıkmış. Ha, o mu bu mu. Öyle değil. Bu sana bir şey kazandırmaz. Mümkünse süreli, yani bir deneme gibi kendine yapmanı istiyorum bunları. Eğer öyle yapmıyorsan da mutlaka ama mutlaka kendini vererek ve zamanla. Yani şimdi bir soruyu Her soruyu belki 10 dakikada çözebilirsin ama bize her soru 10 dakikada çözülürse sınav süresi yetmez. O yüzden full konsantrasyon, mümkünse deneme halinde çıkmış soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Suyunu çıkartacaksın yalnız. Şimdi çözdün, bitti çıkmış sorular. İyi de senin yanlışların, boşların var mı? Varsa onların üstüne mutlaka gidiyorsun. Yani bir bilene yapışıyorsun, yakasına yapışıyorsun, soruyorsun, öğreniyorsun. Mutlaka ama mutlaka özellikle yanlışların neden yaptığını öğrenerek bu süreci atlatıyoruz. Son bir haftanın en kritik yapılması gereken şeyi çıkmış sorular çözülmesidir. Şimdi çıkmış soruları çözdük de o kadar da zaman kalacak geriye. Sonuçta tatildeyiz. Bakın şu sınavın en büyük avantajıdır bu. O da nedir? Tatilde olman. Yani bir okul süresi yok vesaire. Dolayısıyla bunlar bize bir avantaj aslında. Ciddi bir zaman kazancımız var. Zaman avantajımız var. Bunu iyi kullanan zaten kazanacak. Dolayısıyla da çıkmış soruları çözdükten sonra, yani çıkmış sorulardan arta kalan sürede diyeyim, özellikle de 7, 8 ve 9. sınıfsan partikül matematik oynatma listelerini mutlaka izle. Yani her gün al böyle 5 video, 6 video indir. Yani tokatla 5-6 videoyu. Çünkü her birinde mutlaka en azından bir taktik, bir kısa yol, bir püf nokta mutlaka öğreneceksin. Sana çok faydalı olacak. Yani bu süreçte yapabileceğiniz en verimli çalışmanın bu olduğunu düşünüyorum. Ama tabii kendini vererek izliyorsun videoları, tamam mı? Mümkünse önceden sen çözerek, sen çözmeye çalışarak izliyorsun. Dolayısıyla da bunlardan faydalanın. Şu an zaten yorumlarda da görüyorum. Faydalanan çok fazla arkadaş var. Ciddi geri dönütler alıyoruz. Bunları sizin için de söylemek istiyorum. Özellikle 7, 8, 9. sınıflar için tüm konular Partikül Matematik kanalında bulabilirsiniz. Aç oynatma listesini. Film izler gibi tık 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 izle. Şimdi dedik ya hani tatil dönemindeyiz, tatildeyiz. Sınavın bir avantajı bu ama bir yandan da dezavantajı. Neden? Çünkü herkes bir tatil rehavetinde. Yani işte sabahlar olmasın modunda oyunlar, bilgisayarlar, diziler, filmler havalarda uçuşuyor. Zaten sen kendini buradan koparıp da çalışabiliyorsan bu sınavı kazanacaksın. Bu bir yönden de bu da bir avantaj aslında. Güzel bir avantaj. Çünkü bu tatil rehaveti pek çok öğrenciyi yani sıralamanın dışına ittirmek demek de oluyor. Çünkü herkes tatil rehavetine aman ders mi çalışacağım, oyun oynayayım kafasında olup sınavdan uzaklaşıyor. Sınav atmosferine giremiyor. İşte sen bunu yaparsan o sınavı kazanırsın. Çok net bir bilgidir bu bak. Sana çok net bir şekilde söylüyorum. Yani sınavı nasıl kazanacaksın? İşte bunu yapabilirsen kazanacaksın. Dolayısıyla da sana 3. maddede şunu söylüyorum. Artık tatil rehavetinden çıkıyorsun. Kendini sınav atmosferine sokuyorsun. Bunun da en önemli ayağı uyku düzenidir. Tamam mı? Yani ilk başta bunu sağla. Şimdi çoğunuz muhtemelen gece yattığı saate bakmıyordur. Sen bakacaksın artık. Sabah gerekirse diyeceksin anne bir kova suyla yanıma gel beni uyandır diyeceksin.
Ve mutlaka sabah kalkış saatin, gece yatış saatin belli olacak. O düzeni kendinde kur. Uyku düzenini sağlamazsan dediğim gibi o sınav anı çöp olur. Çünkü sen o bir senenin birikimini uykusuz bir halde tam randımanlı gösteremezsin. Yani uykun varken yani dalarsın, gidersin, konsantre olamazsın, odaklanamazsın. En ufak bir çıt sesine bile dikkatin dağılacaktır. Dolayısıyla da sabah kalktığımızda böyle zımba gibi dinç olabilmemiz için şimdiden uyku düzenimizi kuracağız. Lamicimi yok. Onu net bir şekilde söyleyelim, anlaşalım. Tamam mı? Şimdi son bir haftada dediğim gibi bu şekilde çalışıyoruz. Konu çalışmalarımızı yapıyoruz. Çıkmış soruları mutlaka çözüyoruz ve artık sınav atmosferine girmek için de bir uyku düzeni sağlıyoruz kendimize. Sınavın yaklaştığını artık gerekse bir çetele tut, hatta son 7 gün, son 6 gün, son 5 gün böyle üstünü karalıyorlar. O şekilde kendine bir A4 kağıdına yaz mesela 1'den 7'ye kadar. Son 7 günü böyle geçir. Hani beynin şey desin ya, şu atmosfere gir. Ya bir sınava gireceğiz herhalde. Bu adam sürekli bir şeyler karalıyor. Son gün diyor, 3 gün diyor, 2 gün diyor. O atmosferi kendine somut olarak yaşat. Gerçekten bunun ciddi bir artısını yaşayacaksın, göreceksin, tamam. Son bir hafta bu. Son bir haftadan ama daha önemlisi ne biliyor musun? Sınav anı. Kesinlikle sınav anı taktikleriyle yani netini arttırabilirsin. O kadar net, basit bir şey söyleyeyim sana. Sınav anı o kadar önemli ki dediğim gibi o bir senede yaptığın şeyi çöp de edebilirsin ama çok da güzel de geçirebilirsin. Peki sınav anında ne yapacağız hocam? Anlat. Tüm sınıflar için söylüyorum. Dediğim gibi sınav anı taktiğinin 5. sınıfı, 9. sınıfı yoktur. Tamam. Dolayısıyla sınav anında en önemli kriterimiz süredir. Süreye çok dikkat edeceksiniz. Çünkü sen bu sınavı atıyorum 24 saat versek full yapabilirsin. Ama sana 24 saat vermiyoruz. Dolayısıyla da soruları çözüp çözmemen önemli değil bu sınav için. Bursluluk sınavında soruları çözüp çözmemen önemli değil. Soruları süre içerisinde çözebilmen önemli. Bu yüzden de zaman çok mühim diyoruz. Zamana dikkat et diyoruz. Sınav anında şöyle bir gözün ufaktan saati kesecek. Tamam, saate bakacaksın. Yani kendini kaptırıp gitmeyeceksin. Özellikle bazı arkadaş sorularda inatlaşıp yani ben bunu yapmalıyım, yapmalıyım, yapmalıyım. Çat 5 dakika, 6 dakika, 7 dakika akıyor zaman. Zaman durmuyor yani. Dolayısıyla da bunu yapmıyorsun, süreye dikkat ediyorsun. Gerekirse bölüm bölüm dikkat et. Bir de hemen yeri gelmiş onu söylemek istiyorum. Başlayacağınız bölümü ya da sıralamayı da kafanızda bir oturtun. Mesela ben Türkçeden başlayacağım. İşte sonra matematik, sonra fen, sonra sosyal. Bu sıralama da eğer aklında hazır olursa gittiğinde yine bir de onunla stres yaşamazsın ya da o kargaşayı yaşayıp süre zaman kaybetmezsin. Ona da dikkat edin.
Dipnot tavsiyem. Sınav günü şimdi heyecanlanabilirsiniz sınav anında. Hani sonuçta bu sınava belki de ilk defa giriyorsunuz, böyle bir sınav. Merkezi sınav, işte kapıda görevliler var. Öğretmenler geliyor başına, işte aman diyor şunu yapma bunu yapma, şey veriyorlar, taktik veriyorlar diyecektim ya. Taktik verilir mi sınav anında? İşte kuralları sayıyorlar, şöyle yapamazsın, böyle bir gerginleşiyorsun yani, bir gergin oluyorsun. Dolayısıyla bir de etrafında kimseyi tanımıyorsun belki de, yani o havayı bilirim. O gerginlik havasını bilirim. Bu seni heyecanlandırabilir. Dolayısıyla da bu yüzden ilk başta Türkçeden başlamak avantaj olabilir. Seni sınava konsantre edebilmek için, sınava adapte olabilmen için Türkçeden başlamak. Yani yapılası, biraz daha yapılası bir bölümdür. İşte okuduğunu anlama, daha hızlı ilerlersin. Bir de biraz daha heyecanını bastıracağını düşünüyorum o yönden. Dolayısıyla Türkçeden başlayayım. İşte sonra ama mutlaka bir sayısala geçmen lazım. Orada da matematiği tavsiye ederim. Türkçe matematik şeklinde gidebilirsin. Bu sıralamayla devam edebilirsiniz. Yani bir sözel bir sayısal, bir sözel bir sayısal gibi ilerlemeniz daha avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. Ama burada <clears throat> en iyisini sen bilirsin. Yani nereden başladığında kendini iyi hissedeceksen ona göre sıralamayı kafanda dizayn et. Benim derdim sadece sıralamanı bilerek gidersen daha iyi olur. Yani illa da böyle kitapçık sırasına göre gitmek zorunda değilsiniz, tamam mı? Öyle bir zorunluluğunuz yok. Onun dışında şimdi dedik ya, sorularla inatlaşmayacaksın. Var böyle inatlaşanlar. O yüzden ısrarla uyarıyorum. Süre çünkü çok kişiye kaybettiriyor. Tamam mı? Neticede de bu bir sıralama sınavı. Yani %5'lik bir atıyorum kontenjan var. Oraya girmeye çalışıyorsun. Mevzumuz bu. Hani o yüzden süre de bunun en önemli ayağı. Ve bu yüzden de sorularla inatlaşmıyoruz. Bunun için de sana turlama tekniğini tavsiye ediyorum. Nedir turlama tekniği hocam? Şimdi turlama tekniği şudur. Şimdi başladın sınava, Türkçe olur, matematik fark etmez. Geldin atıyorum 4. soruya, çözemiyorsun. Zorladın, biraz inatlaştın, gittin ama olmadı. Baktığın zaman akıyor gidiyor, yapamıyor yani çıkmıyor soru, olmuyor, çözemiyorsun. İki şık arasında kaldın vesaire. Hemen soruya bir işaret koyup geçiyorsun. Sınavı da 20 dakika erken bitiriyorsun. Sonra o son 20 dakikada sınavı baştan yapıyorsun. Turlama budur. Yani sınavı 2 kere yapmaktır. Hatta keşke zamanın artsa da 3 kere yap. Hani 3 kere dönebil keşke ama 2 kere idealdir. Yani sınavı başladın, yaptın. Büyük bir oranda zaten %90'ını çözeceksin. O kalan son %10'luk sorular için ya da %20'lik soru kısmı için turlama yapıyoruz. Bak bu son 20 dakikada emin ol o turlamayla, turlama tekniği sayesinde netini en az 7-8 arttırabilirsin. Net bir şekilde söyleyeyim. Neden? Çünkü şimdi sen soruya baktın. 5. soruyu çözdün, çözemedin. Yani çözdün çözemedin değil de hani çözmeye çalıştın çıkmadı. Çözemedin, yuvarlak koyup geçtin ya.
O soru beyinde arka tarafa atılıyor. Beyin onu düşünmeye başlıyor. Yani işte ulan şu bilgiyi mi getirsek, bu bilgiyi mi alsak, şu muydu bu muydu, arka planda düşünülüyor. Sen farkında değilsin. O bilinç altı deriz ya, hani bilinç altında ilerliyor. Sen ön beynindeki mekanizma ile soruları çözmeye devam ediyorsun. Bu çok beynin harika bir işleyiş tarzıdır. Hani hep olur ya, birinin mesela gün içerisinde neydi lan bu çocuğun adı, neydi neydi diye düşünürsün. Dilimin ucuna söyleyemiyorum dersin ya. Sonra akşam televizyonu izlerken pat diye o isim gelir aklına. Bunun sebebi işte beynin arka tarafında onun devam ettirilmesidir. Bu tekniği yap, çok bilimsel, çok tıbbi bir olay yani gerçekten de. Ve bunu niye kullanmayalım sınav anında? Turlama tekniği o yüzden çok ciddi kazanç sağlayacak. 20 dakika erken bitireceğiz bu sınavı. Turlamaya döneceğiz. Bunu unutmayın. Bunu da söyledik. Üçüncüsü, şimdi şu sınav anında şu da çok oluyor. Yani etrafına kapılmak. Özellikle 5, 6, 7. sınıflar biraz daha müsait olabiliyorlar. Diğer sınıflarda da tabii bununla karşılaşıyoruz da. En ufak bir hareketten, sesten, işte birinin bir şey yapmasından etkilenip ona dönüp öyle izlemeler filan. Bunlara kesinlikle dikkat edin, yapmamaya çalışın. Yani at gözlüğünüzü takıyorsunuz, sadece sınava bakıyorsunuz, tamam mı? Sınav kağıdı ve sen. Başka kimse yok o sınıfta, tamam mı? Bu şekilde ciddi bir odaklanma yaşıyorsunuz. Sınavla aranızda kimse olmayacak, tamam mı? Bunu da çok net bir şekilde dikkat ederek dikkat etmenizi istiyorum bu konuda da. Ha tabii şu da olabilir. Şimdi sınav anında illaki çok daralabilirsiniz, bunalabilirsiniz. Şimdi ara da yok haliyle. O kadar süre senden oturmanı istiyoruz. Yani Z kuşağına yapılabilecek en büyük zulümlerden biri değil mi? Öyle düşünüyorsun muhtemelen. Ya da sınav anı öyle düşünebilirsin ama sınav anında biraz zaman hızlı geçiyor, onu söyleyeyim. Şimdi çok bunaldığında, sıkıldığında peki ne yapacaksın? Kendine bir 10-20 saniye kadar verebilirsin. Ne yap? Kapat gözlerini şöyle. Kendini bir deniz kıyısında ya da ne bileyim bir ormanda falan böyle huzur duyabileceğin bir yerde hisset. Kesinlikle sınavı düşünme ama. O soruyu kesinlikle düşünme. Hiçbir şey düşünmeden şöyle bir 15-20 saniye bir bekle. Hiçbir şey yapmadan. Bu tekrar geri döndüğünde odaklanmanı sağlayacaktır. Yani daha iyi motive olabilmeni sağlayacaktır. Daha iyi konsantre olmanı sağlayacaktır. Bunu da mutlaka denemeni tavsiye ediyorum. Yani çok bunaldığınızda bunu yapın. Ama tabii bu her 3 dakikada bir yapın anlamına gelmiyor. Yani aralarda yapabilirsiniz. Çok da tabii uzatmayın süreyi ama hani böyle kalemi bırakıp bir kestirip geleyim ben olmaz. Hani bir 15 dakikada sonra <laughs> devam edelim demeyin. Onu anlatmıyorum. Bir 10-15 saniye ama es vermek, ara vermek iyi gelir beyne. Son olarak da şunu söylüyorum. Tabii ki de en önemli şey şudur. Sizin cevap formunuzdur. Yani senin sonucunu cevap formun belirleyecek. O yüzden işaretlemelere dikkat edin. Burada çünkü şunu çok duyuyoruz ya hani, kaydırma hatası yapmışım, kaydırma yapmışım, o yüzden bu kadar düşük aldım filan. İşte o kaydırmalar neden oluyor? Mesela bir soruyu boş bırakıyorsun.
Dördüncü soruyu boş bıraktın. Beşinci soruya geçtin. Beşinci soruyu buldun. Ceyhan. C şıkkı. Gidiyorsun. 4 boş ya şimdi. Sırayla da gidecek mevzu. Hemen gidip 4'e işaretliyorsun. Ona çok dikkat edin işte. Tamam mı? Gerekirse mesela oraya silgini al. Dördüncü sorunun hizasını atıyorum. Silgini koy ki orayı işaretleme. Hani 5'ten devam edeceğini anla bu şekilde. Gerekirse bunu yapın. Ama ben dikkat edeceğinize inanıyorum. Onu da söylemiş olalım. Çünkü çok bu sebeple kaybedenler görüyoruz. Yani yapabilecekken bir de şimdi o kaydırma yaptıktan sonra ciddi diğer sorularda da patır patır gidebiliyor. Bütün sorular yanlış çıkabiliyor. Buna da dikkat etmenizi istiyorum ve hepinize bursluluk sınavında gönülden başarılar diliyorum. Gerçekten daha önce de söylediğim gibi zamanında bursluluk sınavını kazanmış bir öğretmeniniz olarak diyelim, bir abiniz olarak bunun çok güzel bir his olduğunu söyleyebilirim. Hani hesabınıza para yatması, yani bir şeyi başardığınız için, yani çalıştığınız için, bir şey uğruna çalıştığınız için bu şekilde hani maddi olarak ödüllendirilmek gerçekten güzel bir şey. Umarım hepiniz, bu videoyu izleyen herkes bu duyguyu yaşar diye temenni ediyorum. Geri dönütlerinizi bekliyorum. Sınav sonrası da bu videonun altına gelip tekrar nasıl geçtiğini de sınavın hani yazmanızı istiyorum. Tamam, yorumlarda buluşuruz. O zaman ne diyoruz bir sonraki videoda? Bu arada dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Sezon içerisinde daha büyük hedefler, daha büyük hayaller için çalışmalara başlıyoruz. Tamam mı? Sonuçta bu bursluluk sınavı bir şey kaybettirmez sana. Sadece bir şey kazanabilirsen kazanırsın. Kaybetmek diye bir şey yoktur. Zaten olmayan bir şey o. Tamam, şu an var mı sana öyle bir atıyorum para yatıyor mu? Yatmıyor. O zaman sen bir şey kaybetmiş olmuyorsun. O bursluluk sınavında bir şey kayıp yok yani. Ha, kazanabilirsen güzel bir ekstra olacak. Tamam, bu şekilde kendinizi sınava konsantre edin. Tamam, bir şey kaybetmeyeceğim ben. Yani bir kendimi denemeye giriyorum gibi de düşünebilirsin. Ya illa alacağım, illa alacağım diye bir şeye girmeyin. Hırsa bürünmeyin. Bu iyi olmaz yani. Tamam. Ama hepinize güveniyorum. Başaracaksınız. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize o zaman çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.